Merhaba değerli dostlar, ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle üniversite hocalarıyla olan ilişkimizi konuşacağız ve kurmaca bunun neresinde duruyor onu anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Edebiyat yazıları Jale Parla, Jale Parla, Berna Moran, İnci Engün'ün ve diğer gerçekten işini iyi yaptığına inandığım hocalarımızı, büyüklerimizi, edebiyat kuramcılarını bu işin dışında tutuyorum. Geçen yıllarda Balıkesir Edremit'te bir Sabahattin Ali anma gecesi olmuştu. Oraya Enver Aysever'den işte çeşitli üniversite hocalarına kadar katılım oldu. Konuşmacılar vardı. Açıkçası oradaki bir kısım hocada, bazı konuşmacılarda bir lakaytlık görmüştüm. Yani böyle işine iyi sarılmama, işini iyi yapmama, hazırlanmama, çalışmama, önceden herhangi bir ön işte çalışmada, hazırlıkta bulunmamayı görmüştüm. Ve gerçekten oradaki bir kısım üniversite hocasının Sabahattin Ali ile alakalı çok fazla şey bilmediklerini, ezber yaptıklarını, ezberde bulunduklarını ve önce söylenmiş olan şeyleri tekrar ettiklerini gördüm ve bu da beni hayli üzmüştü. Aynı zamanda Şükrü Tunar Kültür Merkezi'ydi, öyle hatırlıyorum. Oradan çıkıp hocalarla işte böyle konuşmak için mücadele ettiğimi de hatırlıyorum. Açıkçası hemen o kırk kırk beş dakikalık oradaki konuşma bitsin de bir sigara içeyim, bir dışarıya çıkayım, bir hava alayım havasındaydılar ve benim dışarıda e, sorduğum soruları da gerçekten Sabahattin Ali ile alakalı anlamaya çalışmalarımı da böyle geçiştir, geçiştirdiklerini hatırlıyorum. O yüzden e, bu beni o zaman için çok rahatsız etmişti. Evet, işte biliyorsunuz kısa notlar alıyorum, e, işte atlamayayım diye. Üniversite hocalarının bazılarının, edebiyat kuramcılarının kurmaca yazmadığında, kurmacanın inceliklerini bilmediğinden ve sadece yazılan eserden kendi anladığını, algıladığını yazdığından bahsetmemişim orada. Şimdi e, bir kısım üniversite hocası, efendime söyleyeyim işte edebiyat kuramcısı, eleştirmen gerçekten ömrünün hiçbir safhasında kurmaca yazmamış ve bu kurmaca yazmama durumu onlarda bir tür akimliğe neden oluyor. Bir tür yabancılığa neden oluyor. Bir tür o işin e, künhüne varmama mı denir? Öyle bir de işte e, deyim vardı. Öyle bir sonuca neden oluyor. Çünkü e, açıkçası kurmaca yazmak, Roman, hikaye, öykü yazmak için uğraş vermek, kendini bu konuda işte ihtisas sahibi olmak için oraya adamak, olmadı bir daha demek, olmadı bir daha diyerek tekrardan o işte yapamadıklarını ele almak, bunlar bence bu işin e, en önemli noktalarından birisi diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi bir insanın roman, öykü, hikaye yazmamış olması onun iyi hoca, iyi eleştirmen, iyi edebiyat kuramcısı olmasını etkiler mi, gölgeler mi? Bu işin bir şekilde biraz böyle zayıf kalmasına neden olur mu? Şimdi gerçek manada bu işin içerisinde olup da hani hepimizin beslendiği çok büyük hocalarımız var. Başta onları size anmaya, anlatmaya çalıştım. Fakat şimdi şöyle bir baktığımız zaman da bana göre etkiler, yani etkilemesi biraz da bu işin doğasıyla alakalıdır. Çünkü roman yazma, öykü, hikaye kaleme alma bir tekamül sürecidir. Bence bu işin e, o oradaki olgunlaşma süresiyle alakalıdır biraz da. Yani bir işin içerisinde olgunlaşma, tekamül sürecinde yoksanız ahkam kesme durumunda da biraz çekinceli olmanız gerekir. Şimdi Türkiye'de bir takım yazarın, şairin, işte tarihçinin hiçbir zaman kendi işiyle alakalı konuşmadığını görüyoruz. Örneğin işte Celal Hoca'nın tarih konuşması ya da arada denk geliyorum e, Yavuz Bülent Bakiler'in tarih anlatması ya da işte Cumhuriyet devrinin aksaklıklarını, işte e, oradaki onların işte görüşüne veyahut da e, gerçekten yapılmış olan şeylere mesela eleştiri getirmeler vesaire. Bunlar birazcık sanki böyle orada söyleyenle bizim işte izlediğimiz, anladığımız, işte dinlediğimizle aramızda bir bağ oluşmasına neden olmuyormuş gibi oluyor. Ha, elbette ki bir şairin ya da işte bir jeofizikçinin tarih konuşması işte kimseyi herhangi bir şekilde buna engel olabilir mi? Ya da bu niye yapamasın bunu? Ama ben Türkiye'de insanların kendi alanlarıyla, ihtisas sahibi olduğu noktayla, yani o işin mutfağıyla alakalı olanların konuşması gerektiğine inanıyorum. Hani son yıllarda işin mutfağı diyorlar. Mutfağında olmayanların söz söylerken, yani bir işin, yapılan herhangi bir sanat dalının mutfağıyla alakalı bilgisi, ilgisi, orayla, oradaki yaşananlarla emeği olmayanların Söz söylerken biraz sakınmaları gerektiğine inanıyor, inanıyorum demişim. Çünkü emek her şeyin ötesindedir, üstündedir. Emeğin bir ehemmiyeti ve vakar bir durumu vardır. Şimdi burada esasen anlatmak istediğim şey, e, hepsi değil tabii ki de. Yani üniversite hocalarının, işte edebiyatın içinde olan insanların, eleştirmenlerin, edebiyat kuramcılarının biraz böyle yani e, kurmaca yazmanın ne demek olduğunu anlamaları, yani anlamaya çalışmaları, bu işin e, işte nasıl yapıldı, yapıldığıyla alakalı uğraş vermeleri gerektiğine inanıyorum. Bugün öykü, roman, hikaye nasıl yazılır? Üslup edinmek nedir? Gerçekten e, metin sana kendisini açmadığında nasıl yaklaşmak gerekir? Bir işte kahramanlar yaratırken, bir kahraman ortaya çıkarırken onun işte dünü, bugünü ve yarınıyla alakalı matematiksel olarak nasıl bir tablo çizmek gerekir? Bunların e, çok fazla bilinmediğine inanıyorum. Şimdi eleştirmenler, edebiyat kuramcıları, üniversite hocaları sadece o yazılmış olan romanın, hikayenin, öykünün onlarda bıraktıklarıyla konuşuyorlar. O eserin estet yanıyla, estetiğiyle, algıladıklarıyla bunu biraz anlatıyorlar, anlatmaya çalışıyorlar. Ve biraz böyle fazla ahkam kestiklerine de inanıyorum. Açıkçası Türkiye tuhaf bir şekilde e, hani o tarlasında, bahçesinde yetiştirdiği üründen gerçekten o e, değerini, o mahsulün işte fiyatını, onun karşılığını alamayan insanlar var biliyorsunuz. Ve gerçekten baktığımız zaman e, pazardan e, işte reyonlara kadar, işte ne bileyim alışveriş merkezlerindeki satılan ürünlere varıncaya kadar bunu görüyorsunuz. Aynı şekilde edebiyat dünyasında da var. Birileri gerçekten işte o işin emeğini çekiyor, uğraşını veriyor, yapıyor ya da yapamıyor ama bununla birlikte bir kısım, hepsi değil tabii, üniversite hocası, ne bileyim işte eleştirmen, edebiyat kuramcısı sadece işte oradan aldıklarıyla, algıladıklarıyla konuşuyor, ahkam kesiyor ya da o işi kendi kişisel tarihinde bir basamak olarak kullanıyor. Bugün baktığınız zaman birçok kitabın Türkiye'de işte bir işte o işle alakalı yazılmış olan tezlerden oluştuğunu görürsünüz. Hani üniversitede bir tez yazar bir öğrenci ve onu bir şekilde kitap yapmak için, kitap olarak bastırmak için mücadele eder. Kötü mü? Değil. Ama e, gerçekten yani benim burada anlatmak istediğim biraz da roman yazmak, öykü yazmak, hikaye kaleme almak, bunlar çok zor şeyler. İşin içerisinde resmi olarak on dört yıldır bulunan birisi olarak söylüyorum. Hala çok acemilik çektiğim yer var. Hala çok acemiyim. Hala e, işte her metnin kendi köyünün, kasabasının, alanının, kendi harman yerinin olduğuna inanıyorum. Her metnin, her romanın, her öykünün, her hikayenin. Mesela öykü konusunda kendimi yeterli görmüyorum, görmedim. Biraz böyle anlattıklarım hep hikayeye kayıyor. Ya da kendimi biraz böyle romancı görüyorum. Çünkü e, matematiksel olarak işin işte inceliklerine e, nüfuz etmek için uğraşıyorum, uğraş veriyorum. Kendimi burada geliştirmek için, yukarıya çekmek için işte e, gayret sarf ediyorum. Evet. Burada temel sorunun hocaların bir kısmı edebiyat kuramcısının, eleştirmenin söylediklerinin, yazdıklarının norm kabul edilmesi demişim. Hızlı okudum. Burada temel sorunun hocaların bir kısım edebiyat kuramcısının, eleştirmenin söylediklerinin hep böyle bizim işin mutfağında olan insanların söylediklerinden, yaptıklarından, yazdıklarından daha üstünmüş gibi kabul edilmelerine ben e, karşı çıkıyorum, bunu reddediyorum. Açıkçası e, bu işin seyr-ü seferinde bulunmamış insanların e, o seferle alakalı konuşuyor olmaları, çok konuşmuyor olmaları, rahatsız edici konuşuyor olmaları ya da Sabahattin Ali'nin o işte anma gecesinde olduğu gibi kimi zaman gerçek manada konuşmuyor olmaları, gerçekten orada işini iyi yapmıyor olmaları ya da ezberci olmaları, geçmişte birilerinin söylediklerini tekrar ediyor olmaları beni rahatsız ediyor. Her şekilde kurmaca yazmanın, sınırlarını gözeterek bir roman, öykü, hikaye yazmanın, tekrar ediyorum, ediyorum burada, her zaman bir adım önde olduğunu anlatarak bu videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bu işin alanı, çerçevesi, çizgisi, üslup edinmesi, kahraman yaratması, o kahramanların kendi kişisel hikayeleri ya da romanın, işte öykünün, hikayenin içerisindeki kendisine verilmiş olan alan kadar birbirleriyle olan çatışmaları, mücadeleleri, mücadeleleri, gayretleri, uğraş vermeleri, hayatın içinde, o romanın içerisinde kendisine, kendilerine yer bulmak için uğraş vermeleri bile bizim ne yapmaya çalıştığımızın İşte nasıl bir işte hayalle, ülküyle, idealle ortaya çıktığımızın bir göstergesi, bir ürünü ama hani e, tırnak içinde söylüyorum, bunu sevmiyorum aslında. Birileri gerçekten emeğini veriyor, çalışmasını gösteriyor, işin mutfağında oluyor ama e, tırnak içinde başkaları da o işin edebiyatını yapıyor diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.